Hoş geldiniz millet. Uzun bir aradan sonra tekrardan beraberiz. Bayağıdır ortalarda yoktum. En azından uzun video olarak bir video atmıyordum. Ağırlıklı kısa video olarak devam ediyorduk. Bundan dolayı sitem edenleriniz de oldu. Kendilerine göre herkesin haklı sebepleri var sitem etmek için. Ancak benim de kendime göre haklı sebeplerim var kısa videolara ağırlık vermem konusunda. Öncelikle kitle iletişimi için ve tanınırlığı hızlıca arttırmak için kısa videolara ağırlık vermek gerekiyordu. O anlamda alışık olmadığım için uzun videoları sürdürmek beni çok yordu. Dolayısıyla bir miktar onları yavaşlatıp tanınırlığı arttırmak için kısa videolara ağırlık verdim. Instagram'da vesaire karşılık bulunca da bu sefer ekseri mesaimizi oraya aktarmış olduk. Ama biliyorsunuz ki son yaşanan bir takım olaylardan sonra, bir takım haksız şikayet, linç ve spamdan sonra Instagram'da bana çok haksız bir şekilde, çok ölçüsüz bir şekilde kısıtlamalar geldi. Bundan dolayı belki bir yerde bir musibet bin nasihata bedel kavlinden tekrardan zaten dönmeyi istediğim, ağırlık vermeyi istediğim YouTube videolarına dönmüş bulunuyorum. Her şerde hayır, her hayırda şer. Bu şerde de bir hayır çıktı işte. Buradan itibaren uzun videolara bu şekilde devam edeceğiz. Yoğun, hızlı ve dinamik şekilde. Aynı zamanda bu uzun videolara başlamamız şöyle de iyi olacak. Yakında fizik etkinliklere de başlayacağız İstanbul'da. Bu fizik etkinliklerin temelini de oluşturmuş olacak bu uzun videolar. Ve ikisi bir arada yürüyecekler. Hem sanal hem fiziki birçok konu, önemli konular zaten işliyoruz. Birçok konuyu derinlemesine hem sanalda hem de fiziki ortamda konuşmuş olacağız, irdelemiş olacağız ve tartışmış olacağız. Şimdi şu anda bu uzun bir aradan sonra ortaya koyduğum yeni uzun videoda e, öncelikle bir özet yapmak istiyorum. Yani tekrardan bir hatırlayalım. Bu kanal niçin var? Niye kuruldu? Hangi amaca hizmet ediyor? Ve varmak istediği temel hedef, gaye nedir? Bir ona bir bakalım. Öncelikle bu kanal bir fenomen kanalı değil. Yani bunu siz de fark etmişsinizdir. Benim e, alışkanlıklarımı, sevdiğim, sevmediğim şeyleri veya nur yüzümü görmek için bu kanalı açmadım. Bunu size göstermek için açmadım. Siz de beni görmek için bu kanalı takip etmiyorsunuz. Bu kanalın temel ve basit amacı, kitle iletişim açısından da gerekli olan basitlikte söylüyorum, çok net ve sarih bir halde yeni bir imparatorluk kurmaktır. Bu bir abartı veyahut işte fantastik, dikkat çeksin diye söylenmiş bir söz değil. Gerçekten kelimenin tam anlamıyla yeni bir imparatorluk kurma hedefindeyim. Bu kanalın amacı da bu. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yeni bir imparatorluk seviyesine çıkarmak. Bu kadar basit.
Yani kitle iletişimi açısından toplulukla konuşma anlamında verebileceğim en net, basit cevap budur. Bunu da siz lütfen böyle algılayın ve bu çerçevede söylediğim bütün fikri, soyut veyahut fiziki, somut konuları bu şekilde, bu çerçevede anlayın, irdeleyin, yorumlayın. Elbette bu kadar basit, böyle ağır, yekün bir haldeki amacı tek başına ortaya atmak mantıklı değil. Yani imparatorluk kuracağız, hülo veyahut imparatorluk kuracağız, sol yumruklar havaya. Böyle bir şeyden tabii ki de bahsetmiyorum. Bu çok çiğ bir davranış olur. Burada bu büyük kitle iletişimine de dediğim gibi uygun olan amacın temel iki ayağı var. Bunların bir tanesi soyut ayak, fikri ayak, manevi ayak. İkincisi de somut ayak. Yani fiziki ve maddi ayak. Sosyal konular, gelir vesaire, para pul işleri. Bu tarafta fikri ayak, yani <clears throat> metafizik, fizik, bilim, felsefe, din. Bu iki ayak üzerine kurulur bütün imparatorluklar. Zannedildiği gibi böyle bir takım cesur adamların kılıç sallamasıyla kurulmazlar sadece. Kılıç sallama veya yumruğu masaya vurma işleri bu önemli alt arka plan çalışmalarının ardından gerçekleşir. Nihayette görünen kısımdır o. Arka planda çok büyük bir fikri mücadele ve çok büyük bir cesaret örneği olarak ilk olarak soyut konularda ve ahkama ilişkin konularda yapılmış iddialar ve ispatlar imparatorluğu kurar, temelini atar. En nihayetinde sonrasında birileri gelir ve onu fiziken de resmen de taçlandırır. O işin görünen kısmı. Asıl temel kısmı tam olarak bu iki ayakta yatıyor. Yani fikri olarak ve fiziki olarak imparatorluğun temellerini atmak. Bu bağlamda tekil kabul felsefesi bir metafizik yeni argüman olarak ortaya atılmıştır. Var olan piyasadaki bütün metafizik kuramlardan veyahut felsefi tırnak içerisinde bilimsel argümanlardan çok daha sade, çok daha tutarlı ve çok daha iddialı ve güçlü bir metafizik kuram. Kendi içerisinde fiziğini de barındıran bir kuram. Yani kısacası çok net söylemek lazım. Var olan Avrupa merkezli bilim monopoline rakip. Yani onu çürütecek şekilde kardeşim akademi, bilim halt etmişsiniz siz, oturun aşağı. Biz şimdi size doğrunun, gerçeğin, bilimin ne olduğunu sıfırdan yeni bir atom teorisiyle, yeni bir atomos, temel bölünemez yapı taşı teorisiyle anlatacağız. Oturun aşağı.
Bu imparatorluğun iki ayağından bir tanesi olan fikri ayağın özü budur. Tekil kabul felsefesi. En az varsayımla maksimum miktarda açıklama. Zaten felsefenin, dinin, bilimin özü de budur yani. En az kabulle en fazla açıklamayı yapabilmek. Felsefedeki yargıyı askıya alma veyahut bilimdeki kabul sadeleştirme, varsayım azaltma veyahut dindeki tanrı tekleme bunu ifade etmektedir. Ben de bu bağlamda kendi içinde bulunduğum toplumu ve devleti bir üst aşamaya geçirecek olan temel ayaklardan biri olan fikri, felsefi ayakta bu konu üzerine odaklanıyorum ve bu konuda iddia sahibiyim. Bu ayağı hakkıyla yerine oturtabildiğimi iddia ediyorum. Bu bağlamda sizlerin yoldaşlığını talep ediyorum. Şimdi kısa videolardan vesaire edindiğiniz izlenim olarak ikinci ayağa geçelim. İkinci ayakta da çok tahmin edeceğiniz üzere izlenimlerinizden sosyal, içtimai ve ekonomik konular var. Fikri ayağı olsun, tamam güzel ama bu koskoca imparatorluk kaidesi, koskoca imparatorluk e, yekûnü bir ayak üzerinde durmaz, ikinci bir ayak lazım. Bu ikinci ayak ise dediğim gibi sosyal konular. İnsan faktörünü şekillendirmek, toplum faktörünü şekillendirmek. Fikrin oturacağı ve işle, işleyişe döneceği, faaliyete döneceği insan faktörünü de şekillendirmemiz lazım. Bunun içinse yeni bir toplum düzeni vaaz edebilmemiz lazım. Yeni medeni kanun vurgusunu ben bu yüzden bu kadar çok yapıyordum. Yeni bir medeni kanunla sahip olduğumuz en temel insani, dürtüsel enerji kaynaklarını, güçleri düzgün kullanmamız lazım. Bunların başında da cinsellik geliyor tabii. Yeni bir medeni kanunla, yeni ceza hukukuyla, yeni idare hukukuyla toplumumuzu ve devletimizi bir imparatorluk seviyesine çıkarabilecek yeni bir vizyona, yeni bir altyapıya kavuşturmamız lazım. Aksi takdirde yaz lastiğiyle kışın karda, çamurda gidemezsiniz. Lastiklerinizi değiştirmeniz, modifiye etmeniz lazım. Bu bağlamda bu ikinci ayak olan, fikri ayağın yanındaki ikinci ayak olan maddi ayakta net şekilde yeni medeni kanun, yeni idare hukuku, yeni ceza kanunu, yeni savaş hukuku hatta ve daha birçok farklı hayata dair, topluma dair, devlet işleyişine dair, ekonomiye dair bu faiz eleştirileri, veyahut işte toprak reformu vesaire, bunları ele alıyoruz. Özetlemek gerekirse burada anlatmak istediğim bu merkezde yeni bir imparatorluk kurma amacının yanlarında bulunan iki temel ayak, fikri ayak, temel kabul, e, tanrı tekleme, varsayım sadeleştirme, her ne derseniz temel büyük yeni bir metafizik iddiayla ortaya çıkıp var olan bilim cuntasını, batı merkezli materyalist cuntayı yıkmak. İkincisi, var olan sanayi devrimi kalıntısı, yine batı özentisi sosyal nizamı revize etmek. Yeni bir e, yaz lastiğinden kış lastiğine geçmek, daha dişli bir lastiğe geçmek, daha dişli bir topluma geçmek ve bu toplumla daha iyi, daha yukarı seviyelere, zirvelere tırmanabilmek. Bu üçlü şemayı tam olarak size bugüne kadar anlattığım bütün videoları oturtmanız için söyledim. Bugüne kadar size anlattığım videoların tamamının amacı tam olarak bu üçlü şemayı hedef almaktadır. Yani rastlantısal videolar değildir. Bundan sonraki süreçte gelecek videolar, fiziki etkinliklerde konuşacağımız konular da bu üçlü şemanın dışına çıkmayacaklar. Veyahut çıksalar bile bu üçlü şemaya hizmet edecekler. Öyle rastlantısal, e, bugün de canımız sıkıldı biraz da e, kadınların başörtüsünü konuşalım. Bugün de canımız sıkıldı biraz da işte faize laf sokalım. Bugün de canımız sıkıldı biraz da işte e, ateistlere çakalım, biraz da Müslümanlara çakalım, biraz da agnostiklere çak. Böyle değil. Böyle bir keyfi, yani temelinde ünlü olmak, para kazanmak veyahut bu bağlamda işte laf etmek, millet beni alkışlasın babında bir amacım yok. E, tabii nefsi olarak, insan olarak bundan aldığım keyifler var, çıkarlar var. O ayrı bir durum. Ama temel olarak amaç bu bahsettiğim üçlü şablonu uygulamak. Tekrar ediyorum, bu iyice akıllara yerleşmesi için. Bizim ihtiyacımız olan büyümektir. Yani madem bu dünyaya geldik, madem şu an biz bu dünyada insan olarak ve devlet olarak yaşıyoruz, o zaman gereğini yapacağız. Bu kadar basit. Yani insan olmanın gereği ayağa kalkıp yürümektir. Oturup sinmek değil. Ayağa kalkıp hükmetmektir. Devlet olmanın gereği de budur. Toplum olmanın, devlet olmanın gereği de aman başımız ağrımasın, aman dışarısı tehlikeli, oturalım yemeğimizi yiyelim, huzurlu şekilde ölelim değildir. Madem biz devlet kurma nasibine sahip olduk, madem biz toplum olma nasibine sahip olduk, o zaman gereğini yapacağız. Kim erkek olduysa gereğini yapacak, kim devlet olduysa, kim toplum olduysa, kim bir takım yetkilere, güçlere, imkanlara sahip olduysa gereğini yapacak.
Bunu yapmamız lazım. Yani toplum olarak, devlet olarak tekrardan büyük, süper güç diyebilirsiniz siz eğer imparatorluk isminden çok haz etmiyorsanız süper güç deyin. Tamam, sıkıntı yok. Süper güç seviyesine çıkacağız. Ve süper güç seviyesinde, imparatorluk seviyesinde benim tabirimle tekrardan insanlara nasıl yaşamaları gerektiğini, neyin güzel olduğunu, neyin doğru olduğunu, hakikatin ne olduğunu, neyin yanlış olduğunu, nasıl seçim yapılması gerektiğini, nasıl yemek hazırlanması gerektiğini, nasıl devlet yönetilmesi gerektiğini, kime biat etmeleri gerektiğini, kimin sözünü dinlemeleri gerektiğini, kimi örnek almaları gerektiğini bunları tekrardan biz öğreteceğiz. Biz öğrenmeyeceğiz, biz öğreteceğiz. Sadece batıya da değil, aynı zamanda doğuya da. Yani bu anlatımlarımdan benim şeyi çıkarmayın. Bu adam işte batıya düşman, bilime düşman, doğu hayranı, Arap hayranı. Hayır, alakası yok. Onlar da bizden öğrenecek. Onlar da kopmuş bir kültür. Batı'dan çok daha beter durumdalar. Doğudan bahsediyorum. Gerek Asya doğusundan tutun, gerekse de Afrika doğusundan tutun. Yani Arap coğrafyasından tutun veyahut İran, Hint coğrafyasına gidin. Bunlar da köklerinden kopmuş, ne ödüğü belirsiz, ne yapmaya çalıştıkları belli olmayan toplumlar haline gelmişler. Onların da şu anda bize örnek olacak bir halleri yok. Bir takım eskilerin anlatılarını yorumlayıp kendi kafalarına göre, işlerine geldiği gibi kültür diye satıyorlar. Batılılar daha farklı bir şey yapmıyor tabii. Dolayısıyla bizim bu suyunun suyu kültür politikalarından kurtulmamız lazım. Biz yaşıyoruz bu hayatı. Ne başka toplumdan sürekli bir şeyler imite etmemiz lazım, ne de ölüleri taklit edip durmamız lazım. Biz yaşıyoruz bu hayatı, bu devleti de biz yürütüyoruz. Bu toplumu da biz var ediyoruz. Dolayısıyla gereğini yapacağız. Büyüyeceğiz, yürüyeceğiz. Başka türlü yok. Ha, siz diyebilirsiniz ki ben pasifist bir adamım. Ne gerek var böyle atraksiyonlara? Mis gibi oturalım, kahvemizi yudumlayalım. Başımız ağrımasın, onun bunun etiyle sütüyle uğraşmayalım diyebilirsiniz. Bu kişisel bir tercih. Tabii kadınlar da böyle bir tercihte bulunuyor tabii. Hani kimseye kadın olduğundan dolayı aşağılayacak halimiz yok yani. Kadınsı bir tercih bu. Ama şunu bilin ki kadınlar boşta kalmazlar. Mutlaka onları zapt eden, sahip olan bir erkek çıkar. Ben şahsen ve toplumum adına, devletim adına kadın olduğumuzu, kadın pozisyonda olduğumuzu kabul etmiyorum. Ha, siz kabul ediyorsunuzdur. O beni ilgilendirmez. Ama ben kabul etmiyorum. Biz erkek pozisyonda olan bir toplumuz ve devletiz. Bizim aman başımız ağrımasın diye Fikri konularda sessiz kalmamız, Araplar ne diyorsa o doğrudur dememiz, Avrupalı gavurlar ne diyorsa o doğrudur dememiz söz konusu bile değil. Tartışma konusu bile değil. Yahut hayata dair, içtimai hayata dair, yaptığımız işlere dair, verdiğimiz kararlara dair, yaşayış tarzımıza dair Avrupa'dan veya Asya'dan vesaire imitasyonlar, benzetmeler, ithal davranışlar edinmemiz vesaire acınası bir durum. Biz böyle bir adam, böyle bir toplum değiliz ki. Bizim kendi fikrimizi ortaya koyacak hem potansiyelimiz hem cesaretimiz var. Ve zannettiğinizin aksine bu iş bu kadar zor da değil. Bugüne kadar gerek akademi kilisesinin papazları, gerekse de popüler kültürün şaklabanları sürekli olarak bize aman işte bilim çok zor bir konu, siz o konulara girmeyin. Ağanın çocuğu girsin. Aman işte din çok böyle deruni bir konu ama siz o konulara girmeyin. Onu Arap'ın uşağı girsin o konulara. Şeyler, Suudiler şey konuşsun o konuda. Onlar El Ezher konuşsun. Bizim neyimize? Değil mi? Biz kimiz din konusuna konuşacağız? Onlar söylesinler bize. Çocuklarımızı oraya gönderelim. Oradan öğrensinler, getirsinler bize. Öteki tarafta çocuklarımızı İsviçre'ye gönderelim, işte Londra'ya gönderelim. Öğrensinler, gelsinler. Onlar da bilimi bize. Biz, biz hiç gibi yaşıyoruz ve bu kabul edilebilir bir durum değil. Biz tekrardan hem fikri alanda, hatırlayın o şablonu, yeni büyük imparatorluk, iki ayak. Hem fikri alanda hem de fiziki hayata dair, işleyişe dair alanda millete hakim olacağız tekrardan. Biz karar vereceğiz. Atom teorisi halt etmiş gavur. Halt etmiş Arap. Biz atom teorisinin en iyisini geri yerine koyarız. Hiç zannedildiği gibi, size propaganda edildiği gibi zor bir konu değil bu. Aman fizik, o sizin aklınız ermez, kuantum falan. Halt etmişler. Bunların tamamı sizin gözünüzü korkutmak için. Gayet güzel yeni fizik kuramları yazarız. Fizik kuramları yazmak, maddeyi, hareketi tekrardan tanımlamak, varlığı, yokluğu, boşluğu, doluluğu tekrardan tanımlamak, parçayı, bütünü tekrardan tanımlamak, yeni matematik, aksiyomatik sistemlerini kurmak. Bunlar zor şeyler değiller. Bunlar cesaret gerektiren şeyler. Yani öyle çalışarak bir şey bilmen gerekiyor. Gidip onların abdest suyundan şöyle bir gusül alman gerekiyor. Öteki türlü senin aklın kuantuma, işte bilmem fiziğe, bilmem metafiziğe erme. Öyle bir şey yok. Cesaret etmem. Masaya yumruğunu vurman gerekiyor.
Kapayın çenenizi, şimdi beni dinliyorsunuz demeniz gerekiyor. Siyasetten hiçbir farkı yok hakikat konusunun. Siyasette de böyledir. Kimse size, siz çok iyi çocuk olduğunuz gibi için gelip size taç takmaz kafanıza. Sizin gereken yerde gücü topladıktan sonra, cesaretinizi topladıktan sonra çıkıp masaya yumruğunuzu vurmanız lazım. Aksi takdirde öyle yok olur gidersiniz, zavallı bir köle olursunuz. Aynı durum hakikat mücadelesinde, rekabetinde de var. Hakikatin ne olduğu, gerçekliğin ne olduğu, bilimin ne olduğu, nasıl olması gerektiği. Bunları sizin cesaretle çıkıp gümbür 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 milletin başına çakmanız lazım. Öteki türlü kimse siz oraya gidip yavşaklandığınız için Avrupa'ya size taç takmayacak. Bundan dolayı size bir ilim gelmeyecek. Siz buradaki taklitçi olmaya devam edeceksiniz. Dolayısıyla bu zihniyetten çıkmamız lazım. Dediğim gibi aynı şey din için de geçerli. Aman işte din nedir, İslam nedir? Aman şey yapmayalım çok, gidelim ilim okuyalım. otuz beş bin cilt kitabı yutmadan ağzını açan şerefsizdir falan. Geçin bunları, geçin bunları. Çok basit, çok basit. Gerek bilim, gerek din hepsi temel kabul sadeleştirmekten ibarettir arkadaşlar. Bu temel kabulü sadeleştirmeye cesaret eden gümbür gümbür her şeyi anlatır. Her şeyi yorumlar, şaşar kalırsınız. Hani siz soruyorsunuz ya, aa, nasıl sen bu kadar şey yapabiliyorsun, o bu kadar güzel yorumları nereden bu, hangi kitap hocam, kitap öner, kitabı okumuyorum kardeşim. Okumuyorum. Bu bir bilgi birikim mevzusu değil, anlayın. Bu bir cesaret mevzusu. Ben cesaret ediyorum. Ben temel kabulümü sadeleştirmeye cesaret ettim. Temel kabulümü sadeleştirdikten sonra diğer hiçbir konu artık önemi kalmıyor diğer hiçbir konunun. Onlar da sen otomatik olarak o kadar cesur oluyorsun ki kafandaki büyük planlara yönelik hepsini organize ediveriyorsun zaten. Gerek bilim, gerek din, gerek felsefe, gerek hayat, yaşadığımız pratik hayat. Pat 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 çözüm önerileri getiriyorsun, açıklamalar yapıyorsun, yeni formülasyonlar, yeni aksiyomatik sistemler kurguluyorsun. Eski otoritelerin altından tahtlarını, halılarını çekiyorsun, farkında bile olmuyorlar. Vurup götleri yere çarpınca anlayacaklar. Dolayısıyla bu bağlamda sizden ricam, beni takip eden ve bundan sonra da etmek isteyen kişilerden ricam, kardeşim her şeyden önce cesur olun. Cesur olun ya. Neyden korkuyorsunuz? Öleceksiniz zaten. Bak, başarılı olma garantisi vermiyorum ben. Ben kimseye o imparatorluk kuracağız. Kesin garanti imparatorluk kuracağız bu arada. Herkes de makamını şimdiden kapsın. E, geç kalan e, zarar eder demiyorum. Şimdiden diyorum bak. Dediğim şey şu. Ben size başarılı olmayı garanti etmiyorum. Ama ben size İyi bir niyetle, cesur bir şekilde ölmeyi garanti ediyorum. Ölüm garanti. Başarı garanti değil. Ama ölüm garanti. Dolayısıyla biz bu ölüme cesur bir şekilde yürüyeceğiz. Bu hayatta ezik, sünepe, onun bunun yardımına, vicdanına muhtaç kalmış şekilde ölmek zuldür. Hangi konuda olursa olsun. Gerek maddi gerek manevi. Gerek askeri, gerek fikri. Veyahut işte tekrardan söylemek gerekirse maddi. Hiçbir konuda birilerinin e, lütfuna, birilerinin merhametine, birilerinin akıl hocalığına, buradan birilerinden kastım birey değil, yani toplumsal olarak yani. Onlar işte muasır medeniyet, biz onların altında zavallılarız. Bunlar köklü medeniyet, biz köksüz odun parçasıyız. Kesinlikle. Bu zavallı zihniyetten kurtulun. Dediğim gibi her şeyden önce cesur olmanızı sizden rica ediyorum. Cesur bir şekilde benimle birlikte temel kabulünüzü, yani varlığı açıklamadaki temel referans noktanızı sadeleştirin. Emin olun, size garanti veriyorum. Sadeleştirdiğinizde sahip olacağınız cesaret bu dünya üzerinde yapılamayacak hiçbir şey bırakmaz. Hiç, başka hiçbir şey kalmaz. Her şey yapılabilir hale gelir. Yapıp yapmamak ondan sonra size kalır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Önümüzdeki süreçte dediğim gibi kanala daha fazla uzun video yükleyeceğim. Bir takım sansürlerin de buna musibet kavlinden faydası oldu beni buraya itmeye. Ee, dediğim gibi önümüzdeki süreçte daha fazla uzun video yapacağız. Eğer mümkünse bu ay içerisinde fiziki etkinliklere de İstanbul'da inşallah başlayacağız. O fiziki etkinliklere de beklerim. Ee, üyelere özel yapmak durumunda kalacağım. Ee, hem Instagram'dan hem de YouTube'dan üyelere özel şekilde iletişime geçeceğim bu etkinlikler için. Size takdir edersiniz ki yani çok kalabalık olmaması gerekiyor. İlk aşamada hani işin organizasyonunu oturtabilmem için ve benim de hani fiziki etkinliklere alışabilmem için ilk başlar biraz daha sakin olacak. Biraz daha sadece üyelerle yapacağız. Sonrasında biraz daha hani resmileştiğimizde e, devlet yetkililerinden vesaire de gereken onayları, gereken e, anlaşmaları, gereken izinleri aldığımızda daha büyük etkinlikler de yaparız. Ses getiririz e, sonuç olarak. Amacımız basit, sıradan bir felsefi mastürbasyon değil. Yeni bir imparatorluk kurmak. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.